Havacılığın Adresi Türkiye'de bu hafta Vecihi Hürkuş tarafından kurulan Türk Havacılığının ilk sivil havayolu işletmesi olan Hürkuş Hava Yolları hakkında bilgi aktaracağız. Vecihi Hürkuş, Türk havacılık tarihinde birçok ilke imza atmasına rağmen neden hep engellendi? Uçak üretimi faaliyetlerinin yanı sıra kurmuş olduğu şirketin başına gelenler sıradan olaylar mıydı? Havayolu işletmesinin başına gelen olayları öğrendikten sonra yorumu size bırakıyoruz. Hazırsanız Vecihi Bey'in Hürkuş Hava Yolları macerasını hep beraber inceleyelim. bin dokuz yüz elli dört yılının yirmi dokuz Kasım günü yani bundan altmış altı yıl öncesinde bugün Vecihi Hürkuş tarafından Türk havacılığının ilk sivil havayolu işletmesi unvanını taşıyan Hürkuş Hava Yolları kuruldu. Türk Hava Yolları'nın seferden kaldırdığı uçaklardan sekiz teyyare Ziraat Bankası'ndan krediyle satın alınmıştı. bin dokuz yüz elli beş yılı itibariyle filosunda on uçak bulunan Hürkuş Havayolu İşletmesi altı yıllık ömrü boyunca maksimum on bir uçak sayısına ulaşmıştır. Mütevazılığı ile bilinen Vecihi Hürkuş açılış töreninde "Ben devlet hava yolları ile rakip değil, onlara yardımcı olacağım. Daha doğrusu bir boşluğu dolduracağım" diye sözlerine başlıyor. Allah'a şükür diye devam ediyor sözlerine. İlk defa bir teşebbüsüm budanmadı. Şimdiye kadar derdimi hiç kimseye anlatamamıştım. Kolumu keser gibi teşebbüslerimi budadılar. Çok şükür Allah'a. Bana bugünü gösterdi. Hür Türkiye'nin semalarında hür kuşlar da uçuyor dedi. Dedi demesine ama sonrasında başına gelenler yine soru işaretleriyle doluydu. Başlangıçta İstanbul-Bursa, İzmir-Aydın ve İzmir-Milas seferleri yapan işletme, ilerleyen süreçte İstanbul-Zonguldak-Ankara ve İzmir-Muğla seferlerini başlattı. Bir takım güçlüklerle uğraşarak Türk Hava Yolları'nın sefer yapmadığı yerlere seferler koyarak, izin vermediklerinde gazete taşıyarak çalışmak istedi. Ama kazalar, kaçırılmalar, sabotajlar sonunda Hürkuş Hava Yolları'nın uçakları uçuştan men edildi. Çok değil, altı yıl sonra Vecihi'nin Hürkuş'unun kanatları tekrar kırılmış oldu. Hürkuş Hava Yolları'nın kurucusu Vecihi Hürkuş, hayatının son döneminde çok sıkıntı çekmiş, borçlandırılmış, uçamayacak duruma düşürülen uçaklarının sigorta giderleri ve bunların faizleri borcuna eklenmiş, icra takipleri, davalar nedeniyle vatana hizmet tertibinden kendisine bağlanan çok yetersiz maaşına bile haciz konulmuştu. Havayolu işletmesinin başına gelen sıra dışı olaylar dizinine geçmeden önce çok kısa bir şekilde havacılığın ilklerine imza atan ve sürekli engellemelerle ve talihsizliklerle karşılaşan bin sekiz yüz doksan altı doğumlu Vecihi Hürkuş'un hayatına sığdırdığı önemli ilklere bir göz atalım. bin dokuz yüz on yedi yılında çift motorlu tayyare ile uçan ilk Türk pilot oldu. Kafkas cephesinde bir Rus uçağını düşürerek ilk Türk hava zaferini kazandı.
Ruslardan ele geçirilen Nieuport teyyaresine pervane imal etti. Pervane imal etti deyip geçmemek lazım. O pervane sayesinde kullanılır seviyede bir uçak elde edilmiş oldu. on beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi tarihinde İstiklal Savaşı'nın ilk keşif uçuşunu yaptı. Aynı gün İstiklal Savaşı'nda ilk hava zaferini kazandı. on dört Eylül bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde İstiklal Savaşı'nın son uçuşunda Seydiköy Gaziemir Havaalanı'na ilk giren oldu ve tek başına işgal etti. İstiklal Savaşı'nda her sınıf muharipler arasında Mustafa Kemal Atatürk'ün teklifleriyle üç defa Türkiye Büyük Millet Meclisi takdirnamesi verilen tek kişi olarak Kırmızı Şeritli İstiklal Madalyası'nı kazandı. Vecihi K altı ismini verdiği ilk Türk teyyaresinin planlarını ve inşasını yaptı. yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde aynı uçakla ilk ve tek uçuşunu da gerçekleştirmiş oldu. Türkiye'de kurulan ilk sivil havacılık organizasyonu olan, günümüzde Türk Hava Kurumu olarak isimlendirilen Türk Teyyare Cemiyeti kurucular arasındaki ilk ve tek pilottur. Türkiye'de bin dokuz yüz yirmi beş yılında ilk olarak Vecihi Hürkuş'a Türkiye'nin baş tayyarecisi unvanı verildi. Türkiye'nin ilk paraşüt atlayışında uçağı Vecihi Hürkuş kullandı. on altı Eylül bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde gerçekleşen Atatürk'ün de izlediği gösteriyi Alman paraşütçü Herr Henniken gerçekleştirdi. bin dokuz yüz otuz yılında Vecihi on dört ismini verdiği ilk Türk sivil uçağının planlarını ve inşasını yaptı. bin dokuz yüz otuz bir yılında Avrupa semalarında kendi yaptığı ilk Türk uçağı ile uçuşunu yaptı. iki Eylül dokuz Kasım bin dokuz yüz otuz bir tarihleri arasında Türkiye'de kendi yaptığı ilk Türk uçağı ile ilk yurt turunu yaptı. Türkiye'de ilk sivil kara ve deniz tayyare fabrikasını kurdu. Vecihi Fiham Kara ve Deniz Tayyare Fabrikası Vecihi on dört tipte ikinci uçağını yaptı ve ilk Türk deniz uçağı unvanını almış oldu. bin dokuz yüz otuz iki yılında Vecihi Sivil Tayyare Mektebi ismiyle Türkiye'nin ilk sivil pilotaj okulunu açtı. bin dokuz yüz otuz üç yılında Vecihi on altı ismini verdiği ilk Türk kapalı kabin yolcu deniz uçağını inşa etti. Aynı yıl ilk Türk spor ve eğitim uçağı Vecihi on beş uçağını imal etti. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında kamu kaynaklı olmayan Kanatlılar Havacılık Dergisi'ni on iki sayı süreyle çıkarttı. Yurt içi hatlarda yolcu ve kargo taşımacılığı yapan ilk özel havayolu işletmesi unvanını da alan ve bugünkü konumuzu da oluşturan Hürkuş Hava Yolları'nı kurdu.
bin dokuz yüz altmış bir bin dokuz yüz altmış yedi yılları arasında Türkiye'nin toryum, uranyum, fosfat gibi toprak altı radyoaktif servetlerini tayyare ile tespit etme çalışmalarını yaptı. Uluslararası Sivil Havacılık Organizasyonu I C A O tarafından dünyada pilotluğu elli yılı aşan ilk Türk pilot olarak ödüllendirildi. bin dokuz yüz on altı bin dokuz yüz altmış yedi yılları arasında Vecihi Hürkuş toplam yüz iki ayrı model uçak kullanan ilk ve tek pilot olma unvanını da almış oldu. Hayatının yaklaşık otuz bin saati havada geçen ilk Türk pilottur. otuz bin saat bin iki yüz elli gün, kırk bir ay yirmi gün, yani hayatının üç yıl beş ayı gökyüzünde geçti. Vecihi Hürkuş'un havacılık alanındaki ilklerine baktıktan sonra işletmenin başına gelen olayları sırasıyla inceleyelim. Hürkuş Havayolu İşletmesi'nin yirmi dokuz Kasım bin dokuz yüz elli dört tarihinde kuruluşundan kısa bir süre sonra bin dokuz yüz elli beş yılı başlarında Bursa Şehir Stadyumunda oynanan bir maç esnasında reklam amacıyla Hürkuş Havayolu İşletmesi'ne ait bir uçak kiralanır. Uçağın pilotu Fevzi Gökdeniz, Bursa Stadyumu'nun üzerine yaptığı uçuşu esnasında uçağın kanadı stadın kenarındaki elektrik tellerine takılır ve uçak kullanılamaz hale gelir. Uçağın kredi borcu bile bitmeden uçağın pert olması ve yaralı pilotun hastane masraflarının da sigorta tarafından ödenmesi gerekirken ödenmemesi nedeniyle tüm masraflar kendisi tarafından ödenmek zorunda kalır. Aynı yılın on üç Haziran'da İstanbul-Bursa seferini yapan uçak Bulgaristan'a kaçırılır. Türk havacılık tarihinde bilinen ilk uçak kaçırma olayı olarak da bilinen bu olay sonrası Bulgar yetkililer uçağa el koyar. altmış iki gün sonra iade için yüklü bir miktar depo parası ödemek zorunda kalır. Bunlar yetmezmiş gibi bir ara şirketin faaliyet izni kaldırılır. Vecihi Hürkuş bir süre sonra faaliyet izni geri almayı başarır ve derhal İstanbul-Ankara, İstanbul-Bursa-İzmir ve İstanbul-Eskişehir-Afyon servislerine tekrar başlar. Seferlerin yanı sıra uçaklarının iki kanadına astığı bez afişlerle büyük şirketlerin, bankaların ve ses sanatçılarının reklamlarını yapar. Tarım Bakanlığı ile havadan ilaçlama sözleşmesi de imzalar. Bursa'da düşen uçaktan sonra bir uçağı da Adana'da düşer. Kaza yapan uçakların sigorta bedelleri kendisine ödenmez. Adana'da düşen uçakta ölen pilotun hastane ve cenaze masraflarını ödeyebilmek için sigorta bedelinden mahsup edilmek üzere acilen para gönderilmesi isteği dahi reddedilir. bin dokuz yüz elli dokuz yılı sonunda Hürkuş Hava Yolları'nın işletme izni iptal edilir. Satın aldığı uçakların bedellerinden ödenmemiş kısımlar ve yüksek sigorta borçlarının karşılığı olarak uçaklarına banka tarafından el konulur.
Bu şartlar altında Vecihi Hürkuş, kurduğu ilk Türk sivil havayolu işletmesi Hürkuş Hava Yolları'nın faaliyetlerine son vermek zorunda kalır. Bir uçağı dışında kalan filosu bin dokuz yüz altmış yılında imha edilir. Yılmadan, pes etmeden hayatının son anına kadar çalışmayı düstur edinen Vecihi Hürkuş, şirketini kurtarmak için son bir girişimle bin dokuz yüz altmış yılında Maden Tetkik Arama Enstitüsü için toryum, uranyum ve fosfat aramak üzere Güneydoğu Anadolu ve Akdeniz bölgelerinde elinde kalan son uçak T C Erk ile uçuşlar gerçekleştirir. Madenler bulunur ve Türkiye'nin yeraltı serveti haritalara işlenir. Ankara'da anılarını yazarken beyin kanamasından komaya girer. Gözleri ve kalbi göklerde olan Vecihi Hürkuş, insanların aya ayak basmak üzere dünyadan ayrıldığı gün olan on altı Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz tarihinde hayata gözlerini yumar. Sağlığında değeri bilinmeyen Türk havacılığının ilklerine imza atan Hürkuş ismi, TUSAŞ tarafından tasarlanan ve geliştirilen yerli ve milli Türk Başlangıç ve Temel Eğitim Uçağı projesinin ürünü olan eğitim uçağına verilmiştir. Bu özel günde kendisini saygı ve minnetle anıyoruz. Hürkuş Hava Yolları hakkında söylenebilecek hususlar bu şekilde. Konu ile ilgili ayrıntılı bilgilere açıklamalar kısmında yer alan kaynakçadan ulaşabilirsiniz. Sunumu beğendiyseniz ve havacılığa ilginiz varsa her hafta yayınlamayı planladığımız sunumların sizlere ulaşabilmesi için kanala abone olmanız ve bildirimleri de açmanız dileğiyle. Bir sonraki sunumda buluşmak üzere. Hoşça kalın.